Bir zamanlar yemyeşil bir ormanın derinliklerinde dostluklarıyla ünlü hayvanlar yaşarmış. Bu orman öyle büyülüymüş ki her ağacın dallarında kuşlar şarkı söyler, çiçekler rüzgarla dans edermiş. Ancak bu huzurlu yerin sakinleri arasında en ilginç ikili tavşan Toto ile kaplumbağa Tosi'ymiş. Toto enerji dolu, hoplayıp zıplayan bir tavşanmış. Sürekli bir yerlere koşturur, her şeyi hızla yaparmış. Tosi ise tam tersine ağırbaşlı, her şeyi yavaşça ama düşünerek yapan bir kaplumbağaymış. İkisi birbirine zıt olmasına rağmen nedense çok iyi anlaşırmış. Bir gün ormanda yaşayan hayvanlar arasında büyük bir yarış düzenleneceği duyulmuş. Toto hemen heyecanla atılıp yarışa katılmak istemiş. Tosi ise başını yavaşça sallayıp "Ben de katılacağım" demiş. Toto buna o kadar çok gülmüş ki neredeyse yere düşecekmiş. Tosi, "Senin bu hızınla mı yarışa katılacaksın? Gün batımında ancak bitirirsin" demiş. Ama Tosi sakin bir şekilde "Bekle ve gör" demiş. Yarış günü gelip çatmış. Ormandaki tüm hayvanlar toplanmış. Başlama düdüğü çalınca Toto yıldırım gibi fırlamış, Tosi ise yavaşça hareket etmiş. Toto birkaç dakika içinde diğer yarışmacılardan çok ilerideymiş. O kadar önde olduğunu görünce yol kenarındaki bir ağacın gölgesinde biraz dinlenmeye karar vermiş. "Nasıl olsa kazanırım" diye düşünmüş. Gözlerini kapamış ve derin bir uykuya dalmış. Bu sırada Tosi aynı tempoda yavaş yavaş ilerlemeye devam etmiş. Diğer hayvanlar onun sabırlı adımlarını izlerken hayranlıkla "Asıl cesaret sabırda" diye fısıldaşmış. Tosi, Toto'nun uyuduğu yere yaklaştığında arkadaşını sessizce selamlayıp yoluna devam etmiş. Hiç acele etmeden ama kararlı bir şekilde bitiş çizgisine doğru yürümüş. Toto gözlerini açtığında güneşin neredeyse batmakta olduğunu fark etmiş. Panikle ayağa fırlayıp koşmaya başlamış. Ama ne yazık ki Tosi çoktan bitiş çizgisini geçmiş ve yarışı kazanmış. Ormandaki tüm hayvanlar alkışlarla Tosi'yi tebrik etmiş. Toto ise başını kaşıyıp "Sanırım hızdan daha önemli şeyler de varmış" demiş. Tosi gülümseyerek "Bazen yavaş ama emin adımlarla ilerlemek en iyisidir" diye cevap vermiş. O günden sonra Toto aceleci tavırlarını biraz olsun törpülemiş. Tosi ise dostluğu ve sabrıyla ormandaki herkesin kahramanı olmuş. Ormanın derinliklerinden hala bir kahkaha ya da yavaş bir adım sesi duyulursa bilinir ki bu Toto ve Tosi'nin maceralarından biridir. Ormandaki dostlarımıza katılmak istersen videoyu beğenebilir, abone olabilir, yorum yapabilirsin. Başka maceralarda görüşmek üzere.